Continental 1871'de kurulmuş, 150 yaşın üzerinde bir firma. Kauçukla başlamış. Hatta nal yaparak başlamış o yıllarda. Sırt deseni olan ilk lastiği üreten dünyada şirket. Bir Mercedes S-Class'ta komple bir ekran gördüğünüz zaman o Continental'den gelme. Bu ofiste kimsenin odası yok. Yani yönetim kurulu başkanımız, CEO'muzun bile odası yok. Biz lastik şirketiyiz ve öyle kalacağız.
Tansu abi, seni, görevini dinleyebilir miyiz? Çünkü inanılmaz bir kariyerin var.
2002'de üniversiteden mezun oldum. O zamanlar Koç Holding yönetici adayı arıyordu. Öyle bir program vardı. Ona başvurmuştum üniversiteden mezun olduğumda. Ondan seçildim. Koç grubunun otomotiv grubunda Oltaş diye bir şirkete yönlendirildim. Açıkçası başta afallamıştım. Bu Oltaş ne diye. Ben çünkü Koç grubu düşününce Arçelik düşünüyorum. Tofaş, Ford falan düşünüyorum. Neyse o zaman Okan Bey, şimdiki genel müdürümüz, o beni davet etmişti. O benim ilk panel mülakatıma dahil olmuş. Demiş Tansu'yu alalım. Tam da o zaman 2002'nin ben Ağustos'unda girdim. 2 ay önce Continental'le distribütörlük anlaşması imzalanmış. İşin neredeyse başından beri Continental Türkiye'deydim. Sonrasında 2008'de Continental bizi satın aldı. Koç grubuyla bir anlaştılar. Continental'in Türkiye ofisinde çalışmaya devam etmiş oldum. İşte 2011'de de Almanya'da bir iş teklifi, iş fırsatı doğdu. Oraya çağırdılar. Sonra dediler bak Çin'de bir fırsat var, gider misin? <laughs> 2014'ün başında Çin'e gittik. İlk yıl Çin'den sorumluydum. Bir yıl sonra Asya Pasifik bölgesinden sorumlu oldum. O bölgeyi yönettim. Almanya'ya geldim 2017'de. EMEA bölgesinin pazarlamasının başına geçtim. 2019'un Ağustos ayında şimdiki CEO'muz Christian Kötz yönetim kuruluna geçmişti. Dedi böyle böyle global pazarlama organizasyonu kurmak istiyorum. Oraya geçtim 2019 yılında. Global pazarlama, strateji, dijital çözümler ve onlardan sorumluydum. Yaklaşık 4 yıl o roldeydim. İşte geçen yıl Haziran ayında da EMEA bölgesine geri döndüm. Güney Avrupa'dan sorumluyum. Yani Portekiz'den Türkiye'ye kadar güney tarafındaki tüm ülkeler bende. Onun yanında da kamyon işimizin EMEA bölgesinin tamamından sorumluyum. Yani 22 yıl oldu. Continental 1871'de kurulmuş, 150 yaşın üzerinde bir firma. Kauçukla başlamış. Hatta nal yaparak başlamış o yıllarda.
Öyle mi? Onu bilmiyordum.
Aynen. Nal yaparak başlamış. Tabii o zaman otomotiv falan yok. 1880'lerde otomotiv endüstrisine başlamışlar. Lastik üretmeye başlamışlar. Hatta 1900'lü yılların ilk yıllarında sırt deseni olan ilk lastiği üreten dünyada şirket. Uzun yıllar lastik ve lastik dışı teknik kauçuk ürünler. Bizim Contitech diye bir birimimiz var. O ürünlerle büyümüş bir firma. 2000'li yılların başlarında, 2007-2008 yıllarında çok ciddi satın almalarla otomotiv sektörüne genişlemiş. Otomotiv elektroniği, elektronik fren sistemleri, zamanında gösterge panoları vesaire birçok alana genişlemiş. Şu anda globalde 200 bin civarı çalışanı olan, 40 milyar euro civarı cirosu olan bir şirket. Aslında lastik ikinci büyük birimimiz. Birinci en büyük birimimiz otomotiv. Otomotiv tarafında otonom sürüş teknolojileri birimimiz var. Gösterge tarafı önceden basit gösterge panelleriydi. Şimdi LED ekranlar. Mesela bir Mercedes S-Class'ta komple bir ekran gördüğünüz zaman o Continental'den gelme. Otomotiv de artık yürüyen bilgisayar olmaya başladı. Merkezi bilgisayar sistemleri falan var. Sensörler ve işlemcilerle ilgili, otomotiv elektroniğiyle ilgili ciddi bölümlerimiz var. Otomotiv en büyük alanımız. Lastik hala Continental için çok önemli. Hem finansal açıdan çok ciddi performans olan bir şey ve de bir bölüm ve de dediğim gibi finansal performans da çok iyi. Onun yanı sıra inovasyon olarak da çok güçlü. Contitech tarafımızda hala devam ediyor. Orada da mesela araçlara bindiğiniz zaman yapay deriler vardır. Onlar da bizden geliyor mesela Contitech. Şurada arkada beraber bakalım. Orada bir tane demo aracımız var. İşte otomobillerin yapay derileri, V kayışları, zaman kayışları vesaire birçok kauçuk malzememiz de var. Yani oldukça büyüdü artık. Çok ciddi global bir şirket oldu. Zaten Almanya'nın DAX 30 dediğimiz hisse senedi pazarında listelenen bir şirket. Yani çok ilginç bir şirket. Dediğim gibi ben de işe başladığım zaman 2002 yılında Continental ne demiştim ben de. Yani insanlar kahvaltıdır, oteldir, havayoludur, lastik düşünmez. Ben de düşünmüyordum açıkçası.
Evet ya. Bu arada onlarla bir alakası yok.
Hiçbir alakası yok.
Kahvaltı, Intercontinental'le
Hiçbir alakası yok. Keşke alsak onları da kurtulsak bundan diyorum.
Çok iyi ya.
Hiçbir alakası yok. Ve bu markayı marka yapmak da zaman alıyor. Yani biz 2002'den beri Türkiye'de ciddi anlamda yatırımlar yapıyoruz. Artık lastik sektöründe bilinen bir markayız. Yani hala geliştirebiliriz ama son dönemde marka bilinirliğini de ciddi anlamda ilerlettik. Avrupa'daki en büyük üreticilerden biriyiz zaten. Bir de Almanya'dayız, teknoloji firmasıyız. O da tabii bizi diğer teknoloji firmalarına, özellikle de lüks araç üreticilerine çok yakın kılıyor. Yani Avrupa'daki her türlü üreticide çok ciddi anlamda payımız var. Avrupa'da açık ara orijinal ekipmanda pazar lideriyiz. Sürdürülebilirliği ifade ediyor. Ana teması o yeni ofisimizin. Bir de iletişim ifade ediyor benim için. Yani bundan önceki ofislerimiz çok daha geleneksel. Bir kişi bir odada. Yani insanların geniş geniş odaları vardı. İki kişi bir odada falan. İletişim çok kısıtlıydı. Bu ofiste kimsenin odası yok. Yani yönetim kurulu başkanımız, CEO'muzun bile odası yok. Kimsenin odası yok. İletişimi ciddi anlamda hızlandırmaya çalışıyoruz. Özellikle Covid sonrası da bu iletişim çok azalmıştı. Dijital anlamda atılım yapmıştık. Dijital anlamda işi yönetebilmek adına ama bireysel bağlarda gittikçe azalmıştı. İnsanların şirkete aidiyeti riskli hale gelmişti. İnsanları tekrar bir araya getirmek için bu yeni evimiz diyoruz. Çok ciddi anlamda fayda sağladı. Yani sürdürülebilirlik, regülasyon da zaten o an o alanda çok ciddi baskı kurmaya başladı. Ama o baskıdan da ziyade biz stratejiyi yönetirken ben 2019 yılında yeni CEO'muzla beraber 2030 vizyonu hazırlamıştık. O vizyon bu regülasyon baskısından daha önce hazırladığımız bir şeydi. Ve orada dedik ki bizim için 5 tane stratejimizin ana maddesi var. Stratejimizin merkezinde müşteri yer alıyor. Yani müşteri odaklı olmaya çalışıyoruz. Biz açıkçası çok ciddi bir Alman mühendislik firmasıyız.
Teknoloji odaklı bir firmayız. Bu odağı, teknoloji odağımızı kaybetmek istiyoruz ama müşteri odağını artırmak istiyoruz demiştik. Müşteriyi stratejimizin odağına koyduk. Onun dışında biz lastik şirketiyiz ve öyle kalacağız. Lastik anlamında da ciddi bir liderlik hedeflerimiz var. Stratejimizin temelinde bu oturuyor zaten. Onun yanına dijitalleşme ve sürdürülebilirliği koyduk. Ve de tabii ki ekibimizi koyduk. Yani iyi insan kaynağı olmadan ne inovasyon yapmak ne de sürdürülebilirlikte ileri adımlar atmak mümkün değil. Zaten bu 2019'da stratejiyi yeniledikten sonra ciddi anlamda yatırımlara başladık sürdürülebilirlikte. Ve de sürdürülebilirliği birçok firma risk olarak görüyor. Onlar için ilave zorunluluk, ilave maliyet olarak görüyor. Biz bunu fırsat olarak görüyoruz. Özellikle ileride bizim diğer firmalardan farklılaşabilmemiz için artık son kullanıcılar da gittikçe daha da farkında olmaya başlıyor. Kalitemizin yanına, teknolojimizin yanına, ürün performansı yanına sürdürülebilirliği de eklemek istiyoruz ve o şekilde farklılaşmak istiyoruz ve ciddi anlamda da bunun meyvelerini şu anda yiyoruz. Yani bu stratejiyi önden koymak, regülasyonu beklemeden bunlara yatırım yapmak, inovasyonu startuplarla beraber yapmak vesaire bizi kesinlikle hızlandırdı ve yavaş yavaş bunu pazara da ürünlerimize getirmeye başlıyoruz. Kamyon pazarı da geçtiğimiz yıllarda üreticilerle kullanıcılar arasında ciddi farklılıklar vardı beklentiler anlamında. Üreticiler, kamyon üreticilerin de tüm ana üreticilerle çalışıyoruz. Onların ana odağı regülasyonlara uyum sağlamak. Bu vesileyle performans olarak da yakıt tasarrufu onların ana odağıydı. Filolar için de maliyet çok önemli. O yüzden kilometre performansı onlar için çok önemliydi. Biz bu Conti Eco 5. jenerasyon lastiğimizde bu ikisini dengelemeye çalışıyoruz. Çok ciddi bir ilerleme kaydettik bir önceki jenerasyona göre kilometre performansında, aynı zamanda tüm yeni regülasyonlara, çevreci regülasyonların hepsine de uyum sağlayan bir lastik. Hem üreticilerin hem de filoların gönül rahatlığıyla alabileceği bir lastik ve o anlamda çok iyi bir denge yakaladığımızı düşünüyoruz. Yani rekabet gittikçe zorlaşıyor. Binek lastikleri tarafında şu anda bir internet sitesine girseniz yaklaşık 500 farklı markayla karşılaşın. 500. Yani çok fazla üretici var, çok fazla farklı markaları var. Yani rekabet ciddi anlamda hızlanıyor. Çin'de, ben de orada 3 yıl yaşadığım için çok net biliyorum. İnovasyona çok ciddi yatırım yapıyor ve de çok hızlı karar verebiliyorlar. İşte pazarın ölçeği sayesinde firmalar da çok hızlı büyüyebiliyor. O yüzden yani neredeyse tüm sektörlerde Çinliler yavaş yavaş iyi pozisyonlar almaya başladı. Lastik sektörü de bunlardan biri. Önceden Çin lastikleri ucuz ve kötü lastiklerdi. Yavaş yavaş orada da ileri adımlar atıyorlar ama hala ciddi performans farkları var. Tabii tüm firmaları da aynı kefeye koymamak lazım. Yani oradan da birçok firma ürünlerini geliştirmeye başladı. Ciddi anlamda takip ediyoruz. Onları ciddiye alıyoruz. Kesinlikle hafife almıyoruz. Yani o da çok önemli. Kibirli olmamak lazım. Yani 150 yıllık geçmişimiz var ama onlar da çok çalışıyor. Onları ciddi anlamda takip ediyoruz. Ama bizim burada sadece ürünlerimiz değil, hizmet ağımız var, dijital çözümlerimiz var, kaplama altyapımız var. O yüzden sadece lastik satmaktan ziyade çözüm satmaya çalışıyoruz. O şekilde de farklılaşacağız. Yani kısa orta vadede öyle bir yatırım kararımız yok. Düzenli olarak fırsatları her zaman takip ediyoruz. Yatırım ya da satın alma anlamında. Geçtiğimiz yıllarda özellikle binek lastiklerinde Avrupa'ya çok ciddi yatırımlar oldu. Yani Pazar büyüklüğünden daha fazla kapasite var. O yüzden kısa orta vadede binek yatırımı yapılacağını düşünmüyorum. Ama kamyon lastiği pazarında dengeler değişiyor. Avrupa ciddi daralmada, Türkiye hala büyüyor. Yani orada fırsatlar olabilir ama dediğim gibi şu anda kısa orta vadede bir yatırım planımız yok. Zaten olursa ilk haberi olanlardan biri de siz olacaksınız kesinlikle.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Continental'i yakından tanımak benim için de büyük bir fırsat. Takipçilerimiz için de çok güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
O nedenle onlara videoyu beğenmelerini <laughs> ve yorum yazmalarını tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.